İyi akşamlar. Maviyi sever misiniz? Renklerden. Tabii ki renklerin hepsi güzel. Ama ben maviyi daha çok seviyorum galiba. Öyle bir şiir yazmışım. Şimdi size onu okuyacağım. <clears throat> Maviye doğru esti rüzgar. Kucakladı beni bulutlar. Hoş geldin dedi bir ses. Tanıdık mı ne? İşte benim gökyüzüm. İçindeyim aydınlığın. Şaşkın martı çığlık attı. Halbuki benim hakkımdı. Daha dedim, daha yukarı, en derin maviye. Benzedim bulutlara, baktım kalbime, kanıyor mu ne? Ah, inledi benden habersiz. Sanki ben, ben değilim. Düşündüm geriyi, bıraktım her şeyi. Veda acısız olmalı, tıpkı bedenim gibi. Veda acısız olmalı, tıpkı bedenim gibi. Aşağıda tahta bir masada kırmızı bir mektup. İmzasız, sana, ona. Mürekkebi kurudu mu acaba? Evet, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum sevgi ve saygılarımla.